Çok farklı kliniklerle karşımıza çıkabilen, kronik enflamasyonu tetikleyen bir hastalıktan bahsedeceğiz. Bunun görevi kan şekerini düzenlemek. Bu nedenle ötürü biz insülin seviyesinin çok yüksek olmasını istemeyiz. Çünkü kanser hastalarında insülin seviyesini biz biraz daha düşük olmasını isteriz. Çünkü prostat büyümesinde bile insülin seviyesinin yüksekliğiyle ilgili ciddi ilişkiler bugün mevcut. Tip bir diyabet dediğimiz genellikle çocukluk döneminde gördüğümüz ama bazen erişkin döneminde de karşımıza çıkan, bir de son zamanlarda gündeme gelen bir diyabet çeşidi var. Tip üç diyabet. O da Alzheimer hastalığı. Aslında, aslında Alzheimer'ın diğer adı artık tip üç diyabet olarak alınmaya başladı. Çünkü en sık bizim gördüğümüz ve genellikle de hastalarımız tarafından önemsenmeyen bir bulgu gece idrara çıkma.
Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz hocam. Bugün diyabet hakkında bilinmeyen gerçekleri sizden dinleyeceğiz. Buyurun.
Evet. Şimdi bir bugün çok sık gördüğümüz ve modern çağın bir pandemisinden bahsedeceğiz. Diyabet, insülin direnci ki birçok hastalığa zemin hazırlayan ve çok farklı kliniklerle karşımıza çıkabilen, kronik enflamasyonu tetikleyen bir hastalıktan bahsedeceğiz ve bunları doğal yöntemlerle, naturopatik yöntemlerle nasıl yönetebiliriz ve herhangi bir ilaç kullanmadan biz bu hastalıklardan nasıl tedavi olabiliriz? Onları özetlemeye çalışacağım. O yüzden de birçok başlığı ben kısaltmaya çalıştım. Ayrıntılı da notlarım da var. Oldukça uzun bir video olacağını düşünüyoruz. Bölüm bölüm sizlere aktarmaya çalışacağız deneyimlerimizi. Önce ben insülinden bahsetmek istiyorum. İnsülin nedir? İnsülin pankreasın beta hücrelerinden salınan bir hormon. Bunun görevi kan şekerini düzenlemek. Yani kan şekeri yükseldiğinde pankreasa gelen uyarıyla bu e, hormonun miktarı artıyor ve insülin de şekeri ilgili reseptör vasıtasıyla uyarılarak hücre dışından hücre içine geçiriyor ve hücre içine geçen e, şeker enerji e, olarak A T P sentez yoluna giderek parçalanıyor. Şimdi e, insülin şöyle bir özelliği var. Anabolizan bir hormondur. Yani vücutta yapım mekanizmalarını uyarır. Büyüme e, faktörleri gibi büyümeyi tetikleyen bir hormondur. E, yağ kitlesini artırmaya meyillidir. E, ve bu nedenle ötürü biz insülin seviyesinin çok yüksek olmasını istemeyiz. Çünkü hem dolaşımı etkiler, Mikro kan dolaşımını hem beyin hücrelerinin metabolizmasını olumsuz etkiler, sinir hücrelerinin e, iltihaplanmasına yol açar. Yani hem kognitif bilişsel fonksiyonlarımıza hem enerjimize hem duygu halimize e, hem de organların e, ritmik çalışmasını sağlayan otonom sinir sistemine olan olumsuz etkileri yapma potansiyelinden sıkı bir şekilde dengelenmesi gerekiyor ve düşük tutulması gerekiyor. Özellikle kanser hastalarında insülin seviyesini biz biraz daha düşük olmasını e, isteriz. Çünkü bugün biliyoruz ki kanser hücrelerinin çoğu türü en önemli enerji kaynağı şeker e, ve şekeri daha kısıtlı tükettiğimizde anabolizan hormon olan insülin, yani büyüme mekanizmalarını <laughs> tetikleyen insülin hormonun seviyesi daha azalacaktır. Prostat büyümesinde bile insülin seviyesinin yüksekliği ile ilgili e, ciddi ilişkiler bugün mevcut. Diyabet dediğimiz durum nedir? Diyabette artık kan şekeri regüle edilemiyor. Ona gelmeden önce diyabetin türlerini özetlemek istiyorum. Şimdi tip bir diyabet dediğimiz genellikle çocukluk döneminde gördüğümüz ama bazen erişkin döneminde de karşımıza çıkan pankreasın insülin üreten bu hücrelerin tahribi sonucunda pankreasın yeterince insülin üretememesi ya da hiç insülin üretememesi sonucunda kan şekerinin çok aşırı yükselmesiyle karakterize bir e, şeker hastalığı. Bu çok daha az görürüz biz bu e, türü. Her ne kadar e, bu dönemde, bu son yıllarda tip bir diyabette de ne yazık ki bir artış oldu. Çünkü otoimmün hastalıklarda, yani vücudun kendisine karşı saldırdığı hastalıklarda da biz daha fazla bir sıklık görmeye başladık. Oluşan antikorlar, vücut pankreastaki bu insülin üreten hücreleri parçalaması sonucunda sıklıkla tip bir diyabete doğru bir gidişat görüyoruz. Tip iki diyabet dediğimiz ve daha çok gördüğümüz tür ise genellikle erişkin yaşta gördüğümüz ve insülin aşırı artar ve fonksiyonları yeterince getiremez. Bunun sonucunda çeşitli kliniklerin oluştuğu hastalıktır tip iki. Bir de e, hamilelik döneminde gördüğümüz gestasyonel diyabet dediğimiz bir durum var. Burada e, yapılan çalışmalarda hamilelik döneminde e, diyabet görülen kişilerde ilerleyen dönemlerde yüzde elli oranında tip iki diyabete yakalanma risklerinin olduğu e, bulunmuş. Bir de son zamanlarda gündeme gelen bir diyabet çeşidi var. E, tip üç diyabet. O da Alzheimer hastalığı. E, aslında, aslında Alzheimer'ın diğer adı artık tip üç diyabet olarak alınmaya başladı. Çünkü insülinle ilgili e, sorunlar bu hastalıkta e, korele bir şekilde tespit ediliyor.
Evet, peki insülin direnci oluştuğunda vücutta ne tür bulgular oluşur? İnsülin direncimizin olduğunu nasıl anlayabiliriz? Ee, onları birkaç maddeyle ben size özetlemeye çalışacağım. Bunlardan en sık bizim gördüğümüz ve genellikle de hastalarımız tarafından önemsenmeyen bir bulgu gece idrara çıkma. Gece kan şekeri belli bir dereceye arttığında böbreklerin şekeri süzme kapasitesini aşan durumlarda böbreklerden geçen glukoz nedeniyle daha fazla bir idrar çıkarma durumu oluyor. Yani gecede birden fazla küçük tuvalete çıkmak, idrar yapmak en önemli bulgularından insülin direnciyle ilgili. Sıklıkla gene gördüğümüz beyin sisi, çünkü kan şekerinin düzensizliği beynin kognitif bilişsel fonksiyonları üzerine de olumsuz etkiler yapar ve e, hafıza ile ilgili sorunlar, işte yorgun hissetme, hatırlayamama, e, yeni öğrendiğimiz şeyleri öğrenmede güçlük gibi e, semptomlara yol e, açabiliyor. Bir diğer sık bulgusu insülin direncinin yemekten sonra e, hissedilen yorgunluk ve uykuya meyil. Bu e, sıklıkla gördüğümüz bir başka bulgu. Bir diğer dirençte gördüğümüz e, mekanizma ilk semptomların arasında da oluyor. Makatta kaşıntı. Makatta herhangi bir paraziter bir durum olmamasına rağmen e, oluşan kaşıntıların altında da e, insülin direnci var. Zira çoğu insülin direnci hastasında kandidaya bir e, kandida kolonizasyon lehine bir artış var ve bu e, gastrointestinal sistemde, oral mukozada olduğu gibi e, anal bölgede de bu kolonizasyon e, artıyor ve kendini kaşıntı olarak gösterebiliyor. Gene yaraların geç iyileşmesi. Yani basit bir çizilmenin e, günler sürmesi, iyileşmesi, yanıklar, birinci derece yanıklarda gene izlerin kalması gibi durumlar insülin direncinin bir göstergesi olabiliyor. Boyun bölgesindeki et benleri de onların sayısındaki artış ve o et benlerinin büyümesi de gene insülin direnciyle ilişkilendirilmiştir.
E, hocam peki bu bulguları olan insanların yapması gereken ilk şey ne oluyor? Yani e, sizin saydıklarınızdan üç tanesi, dört tanesi bende mevcut diyen bir kişi ilk aşamada ne yapmalı?
E tabi tanı koymak gerekiyor e, aslında. Ve biz bunları hemen doğal yöntemlerle aslında modüle etmek istiyoruz. Yani önce bir beslenmelerini kontrol etmeleri gerekiyor. Acaba e, hareketli bir hayatları var mı? Kasları yeterince uyarıyorlar mı? Kas kitleleri nasıl? E, onları kontrol etmesi gerekiyor. Çok sık mı yemek yiyorlar? Çünkü bugün biz biliyoruz ki insülin uyarısını artan önemli şey sık yemek yemek ve aşırı kalori. Glisemik indeksi yüksek olan gıdalar, işte karbonhidratlar yani buğday, şeker, gibi, fruktoz gibi meyve şekerleri, bunlar çok hızlı bir şekilde insülinin artmasına yol açıyor.
Peki kan tahlili yaptırdığı insülin değeri normal ama bu semptomları yaşıyor, yaşam kalitesi düşük. Ee, yine orada insülin direncinden şüphelenebilir miyiz?
E tabi bunları e, insülin direnci için elimizde çok ucuz ve her yerde yaptırılan insülin testi ve kan şekerinin düzeyi, bunun e, oranını hesaplanması oldukça basit. Bunları yapılmasını oldukça öneriyoruz. Bu doğal yöntemlerle nasıl e, tedavi edeceğiz? Az, az sonra ben onları çok daha ayrıntılı bir şekilde söyleyeceğim. Gene insülin direnci olduğunda sık yemek yeme ihtiyacı olur. Ve öğün, iki öğün sıklıkla yetmez. Üç öğün, ara öğünler e, ve daha çok karbonhidrat ağırlıklı kan şekerini daha hızlı yükselten gıdalara bir meyil olduğunu biz e, görüyoruz. Kan şekeri yüksek ama hücre içerisindeki kan şekeri az. Çünkü hücrenin içerisine yeterince şeker girmiyor. Bu da sinir sistemini daha agresif hale getiriyor. getiriyor. Bazen açlığa tahammülsüzlük, yani insülin direncini sık görürüz. Öfkelenme ve daha sinirli olmak insülin direncinin bir başka belirtisi. Gene yaygın olarak gördüğünüz bir başka belirtisi kronik yorgunluk. Yani hastaların erken dönemde kan tahliline yansımadan bile her şey normal ama açıklanamayan bir yorgunluk semptomu e, insülin direncini e, aklımıza getiriyor. Karaciğerdeki yağlanmalar gene e, insülin direnciyle sıkı ilişkilidir ve bel çevresinin artması, yani göbek ve bas, e, karın etrafındaki yağlanmaların artışı da e, insülin direnciyle e, sıkı bir şekilde e, ilişkilidir. Gece vücudun e, üst tarafında gece uyurken e, terlemeler, özellikle e, göbek üstü, işte baş, boyun, koltuk altlarında e, geceliğin terlemeler insülin direnciyle sıkı ilişkilidir. Bu sempatik ve parasempatik sinir sisteminin, otonom sinir sisteminin glikoz metabolizması nedeniyle e, sinir hücrelerinin belli bir enflamasyonu neticesiyle oluşan bir bulgu.
Belki de bunu birçoğumuz ilk defa duyuyoruz hocam. Yani gece terlemeleri aslında üst bölgedeki e, insülin direncinin semptomlarından bir tanesi olabilir, öyle mi?
Evet. Evet, vücudun üst kısmında görülen terlemeler e, sıklıkla insülin direnciyle ilişkilidir. Otonom sinir sistemi dengesi e, bozulduğunun bir göstergesidir bu. Uyku apneleri gene, uyku apneleri diyabeti de tetikleyebilir. Çünkü hem oksijensiz kaldığımızda e, enflamasyona artış olur. Ama daha çok otonom sinir sistemi yeterince görev yapamadığında e, uyku apnelerine e, yatış nöroenflamatuar bir durum. Yani nör, beyinde mikropsuz bir iltihap durumu, e, nöroenflamasyon uyku apnesine yatkınlık olur. Bugün biliyoruz ki uyku apnelerinin çoğu yani kulak burun boğazdaki cerrahi müdahalelerle düzeltilemiyor. Çünkü bu mekanik bir durumdan ziyade daha çok otonomik disfonksiyonun bir göstergesi. O yüzden uyku apnesi sorunu yaşayan hastaların cerrahi öncesi mutlaka insülin seviyelerini normale düşürmeleri, mukozal ödemi azaltan, burun mukozasındaki ödemi azaltan bir beslenme düzenlerine geçmeleri ki bağırsak mukozası bugün biliyoruz eşittir burun mukozası. Eğer bununla kilo verme tabii, eğer bununla bir yol alamadıysak ancak o zaman uyku apnesiyle cerrahi düşünmek gerekir. Bazen insülin dalgalanmaları neticesinde geceleyin hipoglisemi de oluşuyor. Bu hem uyku apnesini de artıracağı gibi hem de dolaşım üzerindeki olumsuz etkileri nedeniyle huzursuz bacak gibi semptomlara da yol açabiliyor. Glikoz metabolizması e, yanlış çalıştığında B bir vitamini, tiamin vitamini inanılmaz derecede çok tüketilir. Tiamin sinir sisteminin çalışmasında da çok önemli bir e, vitamin e, ve o nedenle kabuslar daha sık görürler. Yani sık görülen e, kabusların da altında bir tiamin B bir vitamin eksikliği ve bunun da altında e, insülin direncini e, düşünmek gerekiyor. Gene bir diğer durum, e, insülinin pozitif inotropik bir etkisi var. Yani kan basıncını artıran bir etkisi var. E, ve bu nedenle normalde bizim uyku saatlerinde tansiyonumuz biraz gündüz saatlerine göre daha düşkü, düşük bir seviyelerde devam eder. İnsülin direncinde ve diyabette biz bunu sıklıkla görmeyiz. E, insülinin pozitif inotropik etkisinden dolayı. Bunun e, neticesinde sabah baş ağrısı olabiliyor. Bunu uyku apnesi de yol açabilir. Nöroenflamatuar durumlarda yol açabilir. Elektrolit kaybı da olur. Çünkü gece sık idrarla çıkmak sadece su kaybı değildir. İdrarla atılan e, potasyum, sodyum, sodyum eksikliği baş ağrısıyla sıkı bir ilişkide. E, bunlar da e, açıklanamayan baş ağrılarına yol açabiliyorlar. Bugün e, metabolik sendrom olarak adlandırdığımız bir e, sendromun en önemli ayaklarından bir tanesini e, diyabet oluşturuyor. Yani insülin direncinin de olduğu e, bir grup, e, tansiyon ve kan yağ profilinin e, bozuk olduğu bir hastalık grubu metabolik sendrom. Ve bugün biliyoruz ki metabolik sendrom nörodejenerasyonu, yani beyindeki yıpranmayı ve bunun sonucunda oluşan nöroenflamatuar hastalıkların sıklığını on yedi kat daha artırıyor. Yani bir insülini düzelttiğimizde beyinle ilgili hastalıkları çok çok daha az yakalanma ihtimalimiz olacak. Yine yapılan araştırmalarda metabolik sendrom olan hastaların kanser oluşumu risklerinin en az yüzde on daha fazla arttığını bugün biliyoruz.